Türkiye'nin güneyinden kuzeyine, batısından doğusuna her ilimizde rahatlıkla yetiştirilebilecek bir ürün. Bu diğer illerde de kısmen arz talep dengesine göre, piyasada oluşan karlılığa göre ekim alanları artıp azalabilmekte. Besin değerlerine baktığımızda yaklaşık %15 ile 20-21 civarında protein içeriği var. Çeşitlere göre %22 ile 30 arasında yağ oranı içerebiliyor. Bu insanlarımız açısından da işte günümüzde doğal beslenmenin öne çıktığı, ihtiyaç olduğu bir dönemde de tarladan direkt tüketime sunulan doğal bir üründür. Bu açıdan da hem besleyici değeri de çok yüksektir. Mineral element açısından da yağ ve protein açısından da ciddi bir katkı sağlıyor.